Selamun aleyküm hocam. Bazı hocalar sigara içmeye haram derken bazıları mekruh diyor. Sizce bu durum nasıl, nedir diyor. Sigara haram değildir. Allah-u Teala haramları söylüyor. Domuz eti, leş, kan, Allah adına kesilmeyenler haramdır. İnsan haramın ne olduğunu bilecek. Bir de gasp edip yediğin mallar haramdır. Haram yersin der. Hakkın olmadığın bir şeyi gasp edip alırsan haramdır. Sigara mekruhtur. Mekruh. Mekruhlardan ne kadar uzak durursan o kadar iyidir. Allah-u Teala insana bir beden emaneti vermiş. Size verdiğim şu bedenleri hangi yolda kullandığınızdan dolayı size hesaba çekeceğim diyor. Bu bedenler bize emanetse sigara mekruhtur. Mekruh oluşu ondan çekeceğin duman senin ciğerlerinde nikotin zehiri ciğer gözeneklerini dolduruyor, zikleşme. Bu durumda nefeslerini sık sık almaya başlıyorsun. Her zaman dediğimiz gibi ömür zamanla kaim değildir. Ömür nefesle kaimdir. Nefesini ne kadar sık sık alıp verirsen o kadar zamanda kısıtlama yaparsın. Bugün teknolojide doktorlar da sigara içmeyen bir insanın sigara içen bir insana karşı 5 ila 10 sene ömrünün kısaldığını söylüyor. Teknoloji de bunu söylüyor. Bu durumda Allah-u Teala'nın sana vermiş olduğu bu emaneti sen mekruhlarla donatırsan, Allah'ın istemediği o mekruhu vücuduna sokar, zevk-ü sefa yapıyorum diye emanete zulmedersen, ki zulümdür bu, nefesin kesilir, iştihan kesilir, dilin paslanma yapar, kendin zayıf düşersin, her türlü hastalığa açık kalırsın, streslere, bunalımlara girersin ve sana verilen bu emanete hıyanetlikte bulunursun. İşte Allah-u Teala da sana verdiğim emaneti hangi yolda kullanacağından dolayı seni hesaba çekeceğim ayeti kerimesiyle karşı karşıya kalırsın. Onun için mümkün mertebe siz sigaradan, bu mekruhlardan uzak durun. 62 tane mekruhun bir araya gelmesi tövbe-i kebairi meydana getirir. Evet.